İber Yarımadası günümüzde beş ülkeye ev sahipliği yapıyor. Batıda Portekiz, kuzeyde Andorra ve Fransa ve geri kalanı da İspanya. Yani geri kalanının büyük kısmı desek daha doğru olur. Çünkü yarımadanın güneyinde küçük bir kara parçası yer alıyor ki Birleşik Krallık'a ait. Bu kara parçası adını hemen yanındaki o meşhur boğazdan alıyor. Cebelitarık. İspanya ve Birleşik Krallık arasındaki onca savaşın ardından Birleşik Krallık Cebelitarık'ı hala elinde tutuyor. Bu da akıllara o malum soruyu getiriyor. Neden? Cevaba geçmeden önce şunu netleştirelim. Birleşik Krallık Cebelitarık'ı en başta nasıl ele geçirmişti? Takvimler on altı Kasım bin yedi yüz tarihini gösterdiğinde İspanya Kralı ikinci Charles hayata gözlerini yumdu. Normal şartlar altında bir kralın ölmesi büyük bir kriz sebebi değildir. Ancak ikinci Charles'ın hiç çocuğu yoktu. Dolayısıyla tahmin edebileceğiniz gibi yerine kim geçecek krizi doğdu. Charles, Bourbon Hanedanı'ndan Anjou Dükü üçüncü Philip ve onun torunu on dördüncü Louis'i veliaht olarak seçmişti. Bu durum pek çoklarının canını sıktı çünkü Bourbon Hanedanı'nın İspanya tahtına oturması koskoca imparatorluğun Fransa etkisi altında kalması demekti. Nereye varmaya çalıştığımı anlıyorsunuz değil mi? Savaş. bin yedi yüz dört yılına gelindiğinde Avrupa'nın tüm güçleri Fransa ve İspanya'ya karşı birleşmişti. İngiltere ve Hollanda birlikleri İspanya'nın Cebelitarık Boğazı'nı kapatıp Akdeniz ticaretini baltalamasından endişe duydukları için bu küçük kara parçasına çıkarma yaptılar. bin yedi yüz on üç yılında İspanya eğer savaştan çekilirse Cebelitarık'ı sonsuza kadar Britanya'ya bırakmayı teklif etti. Bu arada şunu not düşmeliyiz ki Cebelitarık'ın yerli halkı savaş esnasında şehirlerini terk edip İspanya'ya göç etmişlerdi bile ve bu teklif yapıldığında Cebelitarık artık tamamen bir Britanya askeri üssü konumuna gelmişti. Ayrıca stratejik bir deniz üssü olması sebebiyle de nüfusu hızla artmıştı. Evet, Cebelitarık'ın nasıl Britanya toprağı haline geldiğini anladık. Peki İspanya'yı onu geri almaktan alıkoyan şey nedir? Zira Cebelitarık'ın İspanya anakarasına bağlı küçücük bir kara parçası olduğunu düşünecek olursak İspanya'nın onu ele geçirmesi çok kolay olmalı, öyle değil mi? Sınırı geç ve operasyon tamamdır. İşin aslı pek öyle değil. bin yedi yüz on üçten bin yedi yüz yirmi sekize kadar Britanya tam yedi kez İspanya'ya bir takım kapitülasyonlar karşılığında Cebelitarık'ı devretmeyi teklif etti. Ancak gerek Britanya kamuoyu gerekse parlamentosu bu fikirden hiç hoşlanmadı.
İspanya ve Britanya'nın yeniden savaşmaya başlaması da uzun sürmedi. Daha sonraki yetmiş beş yılda gerçekleşen iki büyük kuşatma da sonuçsuz kaldı. Kuşatmaların en büyüğü Amerikan Bağımsızlık Savaşı sırasında gerçekleşti çünkü Britanya tüm dikkatini okyanusun karşı tarafına çevirmişti. İspanya, Fransa'nın da yardımıyla dört yıl boyunca Cebelitarık'ı kuşatma altında tuttu. İçerideki birliklerin açlıktan ölmesini umut ediyorlardı. Ancak evdeki hesap çarşıya uymadı çünkü Britanya donanması İspanya'nın tahminlerinden birazcık daha güçlüydü ve kuşatmayı kırıp Cebelitarık'a gerekli ürünleri tedarik edebildi. Malumunuz Britanya Amerika'ya karşı savaşı kaybetti. Öyleyse İspanya neden bu fırsatı değerlendirip Cebelitarık'ı ele geçirmedi diye soruyor olabilirsiniz. Birincisi, savaş Britanya'nın her şeyini kaybetmesine yol açmamıştı. Yani İspanya öyle her istediğini kolayca elde edemezdi. İkincisi, İspanya'nın Britanya'dan geri almak istediği daha önemli şeyler vardı. Florida. Ki Britanya, Florida'yı İspanya'ya devretmeyi kabul etti. bin yedi yüz seksen üç yılına kadar işte böyle geldik. Bu tarihten sonra İspanya'nın Cebelitarık'ı geri almak adına başka hiçbir askeri girişimi olmadı. Her şeyin yoluna girdiğini mi düşünüyorsunuz? O kadar kolay değil. İspanya yöneticileri Cebelitarık üzerindeki hak iddialarını hep sürdürdü. Başlıca argümanları Cebelitarık'ın coğrafi konumuydu. Bunun İspanya için bir çeşit milli gurur meselesi olduğunu da söyleyebiliriz. Yine de sonraki bir buçuk asırda Cebelitarık açısından pek bir şey değişmedi. Ta ki bin dokuz yüz otuz altıda İspanya İç Savaşı patlak verinceye kadar. İç savaş dolayısıyla sınırlar kapatıldı çünkü pek çok sivil İspanyalı iltica etmek isteyecekti. Britanya bu ihtimale karşı Cebelitarık'ın sınır güvenliğini arttırdı. Bu hamle İspanya ile Britanya arasındaki tatsızlıkları bir kez daha körükledi. Çünkü en baştan beri arada bir tarafsız bölge olması kararlaştırılmıştı. İç savaştan yorgun düşmüş İspanya'nın Cebelitarık'la ilgilenecek enerjisi yoktu. Britanya, İspanya'nın içinde bulunduğu bu kaotik durumu fırsat bildi ve Cebelitarık'a bir hava üssü inşa etti. Ki bu hava üssü İkinci Dünya Savaşı'nda epey faydalı olacaktı. Şimdi dönelim İspanya'ya. İç savaş Francisco Franco önderliğindeki milliyetçi cephenin zaferiyle sonuçlandı ve Franco'nun otuz altı yıl sürecek diktatörlük devri başladı. Franco, Cebelitarık'ı geri istediğini açıkça dillendiriyordu. Ancak İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın yanında mihver devletlere katılıp Cebelitarık'ı ele geçirme fikrine sıcak bakmadı. Tabii Nazi rejiminin antidemokratik duruşuna tepki olarak değil. İç savaştan yeni çıkmış olan İspanya yeni bir savaşın yükünü kaldıramayacağı için.
İkinci Dünya Savaşı'nın ardından dünyada dekolonizasyon diyebileceğimiz süreç başladı. İmparatorluklar devri kapanırken gözler Cebelitarık'a çevrilmişti. bin dokuz yüz altmış yedide Cebelitarık'ta yarımadanın kaderini belirlemek için referanduma gidildi. Referandumda Cebelitarıklılara iki seçenek sunuldu. İspanya'ya katılmak mı istiyorsunuz yoksa Britanya'nın deniz aşırı toprağı olmaya devam etmek mi? Referandumun sonuçları açıktı. Seçmenlerin yüzde doksan dokuz nokta altmış dördü Britanya'nın deniz aşırı toprağı olmak lehine oy kullanmıştı. Franco'nun ölümü ve İspanya'da dikta rejiminin sona ermesine müteakip İspanya-Britanya ilişkileri restorasyon sürecine girdi. Bir dizi diplomatik görüşme ve anlaşmanın ardından sınır yeniden açıldı. iki bin iki yılında Cebelitarık'ın statüsü hakkında ikinci kez referanduma gidildi. Bu kez teklif İspanya'ya katılmak değil, İspanya ve Britanya'nın egemenlik haklarını paylaşmalarıydı. Seçmenlerin yüzde doksan sekiz nokta doksan yedisi hayır oyu kullandı ve egemenlik haklarının tamamen Britanya'da kalmasına karar verildi. iki bin altı yılında ise bir kez daha referanduma gidildi. Bu referandumda Britanya egemenliğinden çıkmak söz konusu değildi. Teklife göre Cebelitarık dış işlerinde Britanya'ya bağlı kalacak, iç işlerinde ise bağımsız olacaktı. Referandum bu kez yüzde altmış nokta yirmi dört ile kabul edildi. Her ne kadar Cebelitarık'ın kime ait olduğu konusundaki ihtilaflar sürüyor olsa da statüsünde bugüne kadar bir değişiklik olmadı. Cebelitarık hala bir Britanya deniz aşırı toprağı. Ancak geleceğin neler getireceğini bilmiyoruz. Cebelitarık iki bin on altı yılındaki Brexit referandumunda evet oyu kullanan Britanya kamuoyuna karşı yüzde doksan beş nokta dokuz oranında hayır oyu kullandı. Belki de Cebelitarık halkı yakın gelecekte kendilerini hala Avrupa Birliği üyesi olan İspanya'ya daha yakın hissetmeye başlayacaktır. Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Jeopolitik Kolay kanalının ilk videosunu izlediniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmanızı ve sıradaki videolarımdan haberdar olmak için abone ol butonuna basmanızı rica ediyorum. Kanalda görmek istediğiniz içerikleri ve video fikirlerini yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca eğer bana destek olmak isterseniz videonun açıklama kısmındaki linkten Patreon hesabıma küçük bağışlarınızı iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.